Ev tipi espresso makine nasıl temizlenir? Gelin hep beraber deneyelim. Herkese merhaba, yeni bir videoyla yine karşınızdayız. Bugün size ev tipi espresso makinenizi nasıl temizleyeceğinizi en ince ayrıntısına kadar anlatacağız. Hadi başlayalım. Etrafta birçok temizlik ürünü var. Farklı markalardan farklı işlevleri olan birçok temizlik ürününü etrafımda görüyorsunuz. Ev tipi espresso makineleri, profesyonel espresso makineleri fark etmeksizin hem buhar çubuğunun hem de kahveye aldığımız portafiltrenin girdiği grup başlarının düzenli olarak temizlenmesi gerekiyor. Bu hem makinenizin ömrünü uzatıyor hem de sizin daha güzel hem de daha sağlıklı bir kahve içmenizi sağlıyor. Sadece bu tip ev tip makinelerde bir farklılık var. Eğer şebekeye bağlanan bir model yoksa, üstten su yüklemeli bir ev tipi kahve makineniz varsa kireç temizliği de yapmanız gerekiyor. Profesyonel makinelerde böyle bir bağlantıyı, daha sonra içindeki kazanı kireç temizliği yapamadıkları için servise gidiyor ve ürün parçalanıyor. O şekilde kireç temizliği yapıyor. Ama bu tip cihazlarda, ki bazı cihazlar zaten uyarır, bu tip cihazlarda kireç temizliğini arkadaki su tankının içine kireç çözücü solüsyonu ekleyerek ve o modu olarak veya manuel yaparak yapabiliyorsunuz. Ev tip makinelerde kireç temizliğine tavsiye ediyoruz. Çünkü bu tip makineler profesyonel makinelere göre daha küçük kazanlı olduğu için kireçten dolayı başlayan performans kayıpları daha hızlı olabiliyor. Onlarda çok büyük bir kazan olduğu için ve sirkülasyon çok fazla olduğu için içindeki kazanın kireç tutması oldukça yavaş oluyor. Hatta genelde değil, zaruri olarak da arıtma ile kullanıldığı için çok daha düşük kireçlenme olabiliyor. Ama özellikle paketli su kullanıyorsanız bu tip makinelerde kireçlenme oranı daha yüksek olabilir. Arıtma suyu kullanıyorsanız bu oranı daha da az indirebilirsiniz ama siz işiniz bittiğinizde makineyi kapatıp belki de birkaç gün açmadığınız için içindeki bulunan kazanlar veya termoblok kazanlar veya heat exchanger'lar içinde bir miktarda su kalsa çok da küçük bir alan kapladığı için daha hızlı kireç tutabiliyor. O yüzden genelde üreticiler bir kere bile kullanmış olsanız 6 ayda bir kireç temizliğini size öneriyor. Evet, hemen ürünü temizlemeye başlarsak önce grup başını temizlemekle başlayacağız. Diğer makinelerde olduğu gibi, profesyonel makinelerde olduğu gibi yine içinden çıkan kör tapayı kullanmanız gerekiyor. Ancak buna geçmeden önce fiziksel olarak da temizlemeniz gerekiyor. Yani şöyle bir fırçayı mutlaka edinmeniz gerekiyor. Genelde bu tip ev tipi ürünlerin içinden bir tane böyle fırça çıkar. Ama benim önerim bu tip yuvarlak ürünleri kullanmanızı da öneriyorum. Özellikle şu yan tarafta contanın olduğu portafiltrenizin, kaşığınızın şu bölümünün girdiği yerleri temizlemek çok zor oluyor. Bu da bazen yetersiz olabiliyor, sert kalabiliyor. Bu tip bir fırçayla tam şuraya yerleştirip burayı temizleyebiliyorsunuz. Bu fırçalar Avrupa'da uzun zamandır ama Türkiye'ye yeni geldi. 58 milim standart geliyor. Kahve makinenizin portafiltresinin 58 mm, yani buna uygun olması şart. Eğer 58 mm'den küçükse bu tip bir ürünü alırsanız kullanamayabilirsiniz. Belki şu şekilde sokarak yapabilirsiniz ama bunu bu şekilde yerleştirdiğinizde bu içeriği çok güzel temizliyor. Şiddetle de öneriyorum ben bu ürünü. Önce bunlarla fiziksel temizliği yaptıktan sonra her zaman olduğu gibi kör tapanızı alıyorsunuz. Plastik çıkabilir bu ev tiplerinde. Bazı profesyonel makinelerde de plastik çıkıyor. Çok önemi yok.
Asıl olayı zaten suyu burada biriktirmek ve içindeki çözeltiyi kahve makinesi içinden geçirmek. Bu arada bazı ev tipi makinelerde backflush özelliği bulunmuyor. Yani profesyonel makinelerde olan şöyle bastığınızda suyu önden veremediğinde, basınç vurduğunda arkadan direkt gidere gönderen, daha doğrusu su toplama haznesine gönderen bir sistem var kahve makinelerinde. Bazılarında bulunmuyor. Onlar olduğu zaman bu tip temizliği yaptığınızda ön tarafta birikmeler olabilir. Normaldir. Ama yine de yapmanızı öneririm. Eğer daha da kendinizi geliştirirseniz ev tipi makinelerde, profesyonel makinelerde aynı şekilde üst taraftaki shower'ı söküp kendiniz de orayı temizleyebilirsiniz. Böyle üst düzey genelde baristalar bunu kendileri yapıyor ve temizliyor. Doğrusu açıkçası o. Kör topamızı taktık. Yine espresso tozumuzu alıyoruz. Yaklaşık 4-5 gram kadar buraya döküyoruz. Ev tipi makine olduğu için bunu 3 gramla da yapabilirsiniz. Yani cihazınızın kalitesine göre bu değişir. Çünkü burada bu çözeltiyi çözmek için yüksek ısıya ulaşması gerekiyor. Yani 5 gram fazla olabilir. 3 gram, 4 gram da yeterli olacaktır. Buraya takıyorsunuz. Şimdi yapacağım işi 5 kere tekrarlayacaksınız. Normal espresso alır gibi manuel modda açıyorsunuz. 10 saniye boyunca su vuruyor içindeki kimyasala ve bunu 5 kere tamamlıyorsunuz. Cihazın burada bir sayacı da var. Ön demleme olduğu için 13 saniye yapacağım. Yapıp duruyorum. Sonra tekrar çalıştırıyorum. Bir süre sonra zaten cihazınızın damladığında beyaz bir sıvı aktığını göreceksiniz. Deterjan oradan arkaya geçiyor. Duşlamanın üstüne geçiyor. Shower'a yani. Ve tekrar arkadan ürüne doğru geliyor. Bunu tekrarlayacağım. Ben şu an şuradan beyaz suların geldiğini görüyorum. Zaten basınçta dikkat ederseniz 18 bara kadar çıkıyor. Çünkü suyun geçebileceği bir alan olmadığı için oradan geri dönüyor. Bu makinelerin, ev tipi makinelerin birçoğunda otomatik temizleme özelliği de var. Bu makinede var aslında. Ben yok olmayan makineler için manuel olan bu yöntemi gösteriyorum. Temizleme modunu aldığınızda genelde kullanım kılavuzlarında yazar bu. Siz sadece onu takıp o kombinasyon tuşuna bastıktan sonra sadece işlemin bitmesini bekliyorsunuz. O kendi kendine temizliyor. Sonra tekrar bir durulama yapıp devam ediyorsunuz. Son kez yapıyorum. Burası komple beyaz suyla doldu hatta şu anda. Kaşığı çıkartıyorum. Kaşığın içi böyle beyaz bir kimyasalla dolu olduğunu göreceksiniz. Bu normal. Önemli olan içinde çok pütürlü temizleme şeyinin kalmaması. Ben de biraz kalmış. Göz kararı koymuştum zaten. Biraz daha az koyabilirmişiz bu cihaza. Buradan da bunu öğrenmiş oluruz. Sonra hem kaşığınızı hem de duşlama bölümünü, grup başını bu şekilde durulamanız gerekiyor. Bu işlemi bitirdikten sonra buradan akan su berrak olana kadar burayı durulamanız gerekiyor. Bence tek seferde yapmayın. Bu tip showerlardan uzun süre bu şekilde su akıtmak doğru değil. Biraz yapıp biraz bekleyip tekrar devam etmeniz doğru. Hatta bu sırada bunlarla tekrar temizlik yapabilirsiniz orada. Hala kalan bir şey varsa kimyasalla çözdük. Bunu da temizleyerek onlardan da arındırabilirsiniz. Hemen temizleyelim. Cihazımızı temizledik. Buradaki espresso temizliğini bitirdik. Bana sorarsanız çok kullanmıyorsanız daha iyi. 1-2 gram daha iyi olsa haftada bir temizlemenizi öneririm. Normalde profesyonel kullanımlarda her gün kesin. Tabii çok kullanıldıysa ürün gün içinde bile kullanımını, temizliğini öneriyoruz. Hem buradaki contanın sağlığı için hem de çok daha güzel bir kahve içmeniz için bu gerekli açıkçası. Bunun dışında bu kaşıkları da aynı sıvıyla temizlemeniz lazım.
O da şöyle oluyor. Yaklaşık 1 litrelik bir suya 10 gram kadar yine bu temizleme tozundan eklemeniz gerekiyor. Sonra kaşığınızı bu şekilde söküyorsunuz. Kör tapa ihtiyacımız yok. Bu kaşığı ve bu sepetinizi sıcak su bu arada 1 litre sıcak suyun içine koydunuz. Karıştırdığınız çözeltinin içine bu kaşığınızı bu sepete atıyorsunuz. Tabii kaşığı şuraya kadar sokmanız lazım en fazla. Buradaki alanı değmemesi gerekiyor. Yaklaşık 15-20 dakika bekledikten sonra bu kaşığın içinde tertemiz hale getirebiliyorsunuz. Bunu da yapmanızı mutlaka öneririm. İçine biraz tortu kalabilir kaşığın. Ondan kurtulmak için de bir bezle veya o fırçalarımızla bu temizliği sağlayabilirsiniz. Evet, bunu taktıktan sonra süt temizliği. Süt temizliği de profesyonel cihazlarla aynı. Bendeki pitcher biraz büyük ama bunu 50 mililitrelik bir pitcher'la da rahatlıkla yapabilirsiniz. Hatta ev tipinde bunu daha küçük pitcher'la yapabilirsiniz. Hiçbir sorun olmaz. Yine bu temizleme sıvılarından kullanmanız gerekiyor. Bunların hepsinin tipi bu gördüğünüz gibi. Burada bir doldurma bölümü var. Şöyle göstereyim. Burada bir doldurma bölümü var. Bu kapağı açıp bu ürünü böyle sıktığınızda bu doldurma bölümü otomatik olarak kendisi doluyor. Şu an basit bir fizik kanunuyla beraber buradan üstten taşırmasını yapıyor tekrar. Şu an burada 50 mililitre sıvı hazır. Bunu hazırladığım soğuk suyun içine döküyorum. İçindeki kadarını döktü. Sonra bunu kapatıp kaldırıyorum. Bunun işimiz bitti. Sonrasında süt çubuğunu dibine kadar daldırıyoruz ve açıyoruz. Bu çift kazanlı bir makine olduğu için hemen ısınıyor ve buharı verebiliyor. Burada yapmanız gereken de süt çubuğunu sürekli açıp kapatmak. Bunu 10 kere yapmanız lazım. Yaklaşık 5-6 saniye yapmanız yeterli olur. Bunu bitirdikten sonra bir bezle burayı temizlemeniz gerekiyor. Bundan sonra da aynı pitcher veya başka bir pitcher'a temiz su koyup aynı işlemi tekrar yapmanızı öneririm. Ne olursa olsun kimyasal bir temizlik olduğu için tamamını uzaklaştırmak isteriz. Tabii bitirdikten sonra şöyle boşa da bir buhar atmanızda fayda var. Sürekli boş bir pitcher'e böyle biraz da buhar atarsınız. Ondan sonra da durulama suyuyla aynı şeyi tekrarlamanızı öneriyorum. Bunlar dışında ev tipi makinede muhakkak önerdiğimiz ortalama 6 ayda bir kireç temizliğini mutlaka yapmanız gerekiyor. Onu direkt burada anlatamıyorum. Yönergeler her makineye göre değişiyor. Kullanım kılavuzunda gördüğünüz yönergelerle ve kireç temizliği sıvısıyla yine bunu gerçekleştirebilirsiniz. 6 ayda bir yapmanız kafi olur ama çok sık kullanıyorsanız veya çok bekliyorsa ürün daha kısa zamanda da bunu yapabilirsiniz. Bunun dışında kireç temizliği, bu temizliği ilgili şöyle bir şey söyleyebilirim. Ev tipi makineler bazen uzun süre kullanılmıyor. Yani 2-3 ay kullanmadığınız bir ürünü geldiğinizde temizlik yapıp kullanmanızı öneririm. Hem makine daha performans artacaktır, daha iyi bir noktaya gelecektir. Hem de bekledikçe bazı orada kirlenmeler, oksitlenmeler olabilir az bir parçada kalsa. O yüzden yapmanızda fayda var. Bunun dışında yapmanız gereken de bir değirmen temizliği var. Her makinede değişiyor. Değirmen temizliğini genel bir değirmen temizliği olarak başka bir videoda size uzunca anlatacağım. Biraz daha komplike bir iş o. Orada da kimyasal madde kullanılmıyor. Orada organik bir maddeyle bu yapılıyor. Daha farklı bir süreç olduğu için onu da bir sonraki videoda sizlerle paylaşacağım. Eğer evinizde bir kahve makinesi varsa bu ister espresso makinesi olsun, ister böyle kollu bir espresso makinesi olsun, ister otomatik tek tuşla çalışan bir kahve makinesi olsun, isterse de filtre kahve olsun. Bunların bakımlarını yapmanız sizin için Öncelikle sağlığınız için çok önemli. Filtre kahveler de aynı şekilde, onlarla ilgili de kısa bir video çekeceğiz ama onun zaten tek bir ürünü var. Bu ürünlerin bakımını yapmanız, daha sonra temizliğini yapmanız zaruri. Ürünün ömründen geçtim, sağlığınız için çok daha önemli olacaktır. Bekleyen kahve tortuları ciddi küflenmelere yol açabiliyor. Bu da çok sağlıklı bir şey değil bildiğiniz üzere. Bunun dışında ev tipi makinelerde genelde süt köpürtme işlemi çok oluyor. Özellikle latte ve benzer ürünleri yapmak, latte artlarla uğraşmak oldukça da eğlenceli olabiliyor. O yüzden süt köpürtme çubuğunu da çok fazla kullanıyoruz. Süt köpürtme çubuktan önemli olan ev tipi de olsa kullanmaya başlamadan önce, yani sütünüz hazırken köpürtmeye başlamadan önce birkaç saniye bir buhar boşaltın. Sonra süt köpürtmeye başlayın. Süt köpürtme biter bitmez buhar çubuğunu silin ve tekrar biraz buhar boşaltın. Bu sefer biraz daha fazla buhar boşaltmanız daha iyi olacaktır. Bunu içine gelen süt tanelerini dışarı atmak için yapıyoruz. Dikkat ederseniz profesyoneller de böyle yapıyor. Önce bir açıyor, buharı atıyor, hem de suyunu atmış oluyor biraz. Hem de içinde bir şey kaldıysa ondan kurtuluyor. Sütü koyup köpürtüyor. Sütü çıkarttıktan sonra hemen siliyor. Çünkü silmezse yapışıyor ki bu makinelerde de öyle. Daha su kuruyor süt çubuğun üzerinde. Sonra tekrar birkaç kere daha açıp kapatırlar ki içinde kalan bir süt varsa dışarı çıksın diye. Siz ne kadar dışarı buhar üfleyen bir çubuk görseniz de içinde bir miktar süt alıyor. Zaten temizliğinde de açıp kapatmamızın sebebi de bu. Her açıp kapattığımızda içine de bir miktar alıyor. Dışarı tarafa da biraz veriyor ve böyle temizliyor. Durulamayı da zaten aynen o yüzden yapıyoruz. Süt tarafı biraz daha önemli. O yüzden onun temizliğine daha da dikkatli olmanızı öneririm. Tabii ev tipi makinelerde kullanacağınız ürünleri de seçmek için bir kılavuza ihtiyaç duyabilirsiniz. Bu genelde içine çıkan kılavuzlarda net anlatılmıyor veya üreticinin kendi ürünleri sadece anlatılıyor. Eğer bununla ilgili öğrenmek istediğiniz bir şey varsa hem temizleme aparatları olsun, fırça gibi, hem belirli tozlar, sıvılar olsun. Bunlarla ilgili detaylı bilgi almak isterseniz de cafemarkt.com üzerinden veya bizi arayarak konusunda uzman ekipler makinenize uygun temizlik ürününü öğrenebilir ve o konuda destek her zaman alabilirsiniz. Benim şimdilik bu konuyla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Bir de bir temizlik serisi yapacağız. Profesyonel makineleri çektik, ev tipi makineleri çektik. Şimdi de süper otomatik filtre kahve ve benzeri ürünleri, hatta değirmeni çekip onların da temizliğini sizlere anlatacağız. Hem ev tipi hem profesyoneller için yapacağız bunu. Şimdilik görüşmek üzere. Yeni videoda tekrar buluşuruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.